Salgınla mücadele döneminde bizler burada esnafımıza, emekçimize, sağlıkçılarımıza, yurttaşımıza nasıl destek vereceğimizi konuşmamız gerekirdi. Ama biz neyi konuşuyoruz? Enerji şirketlerine, maden şirketlerine daha fazla kıyak, daha fazla destek nasıl verilir onu konuşuyoruz. Bakın sadece iki bin on dokuz yılında dört milyon abonenin iki nokta dört milyar lira borcu için vatandaşların elektriklerini gözünü bile kırpmadan kesti bu şirketler. Ama iş kendi borçlarını devlete ödemeye gelince aynı titizlik yok maalesef. Bugün neyi konuşuyoruz? Yine insan sağlığını, doğayı, canlı hayatını yok edecek düzenlemeleri konuşuyoruz. Ben de bugün sizlere Eskişehir'imizin de içinde bulunduğu altmış sekiz ilde doğaya, ormanlık alanlara, meralara zarar verecek binlerce noktada yeni maden arama ruhsatı ihalelerinden bahsetmek istiyorum. Göz yumduğumuz bu ihaleler nedeniyle Kaz, Kaz Dağları'ndan Doğu Karadeniz'e her yer maden sahası oldu. Yeni maden ruhsatı verilecek şehirler arasındaki Eskişehir'imizde yüz kırk dokuz noktada yaklaşık yetmiş bin hektarlık bir alan için ihaleye çıkılıyor. Geçtiğimiz yıllarda bu kürsüden ısrarla verimli topraklarımızı, temiz havamızı, suyumuzu zehirlemeyin dediğimiz Anadolu'nun tahıl ambarı Alpu Ovamız yine kapsam içinde. Sadece Alpu değil, dünyanın en güzel kirazlarının yetiştiği Mihalıççık ilçemizin Sazak ve Saray, İç Anadolu'nun Akdeniz'i, Antalya'sı dediğimiz Sarıcakaya'mız, Sivrihisar'ımızın Narlı Demirciköy mahalleleri, Süt Diyarı Beylikova'mız, Sivrihisar, Mihalgazi ve Tepebaşı'nda onlarca alanda ihaleye çıkılıyor. Tüm bu verimli ovalar, bahçeler delik deşik edilecek. Mesela sadece Beylikova'mızın Süleymaniye Köyü civarında yüz binlerce ağaç kesilecek, nesli tükenmekte olan kızılgeyikler yok olacak. Biz şunu söylüyoruz, madencilik eğer çevreye, doğaya, insan sağlığına, tarıma zarar vermiyorsa ülkemize yararlıdır. Ama ihaleye çıkılan ruhsat alanlarına baktığımızda verimli tarım alanları, meralar görüyoruz. Eskişehir'de ve Türkiye'de çevre dernekleri, belediyeler, meslek odaları bu ihalelerin iptali için seferber. O davalara sunulan belgelerden size bahsetmek istiyorum. Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin incelemelerinden öğreniyoruz ki Eskişehir'imizdeki on binlerce hektarlık bu araziler içinde mera, orman ve tarım arazilerinin yanı sıra su havzaları var. Yetmedi, köy kahvesi var, fidanlık var, hatta mezarlık dahi var. Evet, yanlış duymadınız. Fidanlık, mezarlık, köy kahvesi. Hadi verimli topraklarımızda, ovalarımızda, ormanlarımızda maden arama ruhsatları için ihalelere çıktığınızı gördük. Ama soruyorum sizlere, mezarlıkta maden aranır mı değerli arkadaşlarım? Çevreye bu kadar zarar vereceği, tarım ve hayvancılığı yapılamaz hale getireceği, bölgenin genel anlamda büyük gelir, büyük toprak, her türlü tarımsal üretim bağlamında büyük kayıplara uğrayacağı biline biline bu ihalelerde ısrar edilmesi bizleri şehrimiz adına, insanımız adına üzüyor, kaygılandırıyor. Enerji Bakanı diyor ki, madencilik faaliyetlerinde çevre ve insan sağlığına zarar verildiği tespit edilirse faaliyetler durdurulacak. Ama gerçekte hiç de öyle olmuyor. İşte dibimiz Sivrihisar, Kaymaz'daki altın işletmesi. Hem de devletin elinde. T M S F yönetimindeki Koza Altın İşletmeleri yaşam alanlarının dibine
Buyurunuz efendim.
T M S F yönetimindeki Koza Altın İşletmeleri yaşam alanının dibine ikinci siyanürlü atık göletini yapıyor. Devlet eliyle yaşam alanlarının dibine siyanür göleti yapılır mı? Yapılıyor. Daha işin başında Sivrihisarlılar direndi. Kimse dinlemedi. Altın madeni kuruldu. Şimdi gidin bakın bu bölgeye. Kuşlar, böcekler yaşamıyor. İnsanlar hayvanlarını besleyemiyor. Bölgede ot bitmiyor. Değerli arkadaşlarım, Eskişehir'imiz Türkiye'nin en yaşanabilir şehirlerinden biri. Bunun en önemli gerekçelerinden biri havasının temiz olması, toprağının bereketli olması. Bizler bu özelliklerin korunmasını sağlamak yerine çıkıp temiz havamızı, verimli topraklarımızı, suyumuzu yok edecek maden ruhsatlarına ihale verilmesini istemiyoruz. Eskişehirli bunu kabul etmez. Koronavirüs krizini yaşadığımız ve yaşamsal birçok hak ve olanağımızın kısıtlandığı bu süreçte bizlerin çevreye sahip çıkmamız, doğa tahribinin önüne geçmemiz lazım. Siz bu tahribin önüne geçmezseniz yüz binlerce Eskişehirli Türkiye'nin en verimli ovası Alp Ovası'na termik santral yapılmasına nasıl direndiysek şimdi tarım alanlarına yapılacak madenler için de sonuna kadar direneceğiz. Hepinizi saygı
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.